Gülseren Flix diye bir platform açılmalı bence. Artık herkesi sıkmaya başlamış olan Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabından uyarlanan Camdaki Kız dizisini izledim. Yine yaşanmış gerçek hikayeler cümlesiyle süslenmiş, kitaptan uyarlandığının altı çizilmiş, üzerine de %90'lık bir kurgu giydirilmiş. İnsanları nasıl ağlatsak temalı bir dizi. Şimdi ben burada ne demek istiyorum hemen anlatayım.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno.
Diziyi incelemeye her zamanki gibi konusundan başlayalım. Nalan varlıklı bir ailenin tek kızı. Bu özelliğiyle baba evinde prensesler gibi olmalı değil mi? O biraz daha mumya gibi diyebiliriz. Annesi geçmişte yaşadıkları yüzünden kafayı bozmuş. Kafayı bozduğu konular toplum baskısından ötürü insanlarımıza dert olması sağlanan iki bacak arasında geçen bir serüven. Kızının şanssızlıkla bile adının çıkmaması için ergenliğe girdiği günden beri sabah uyanınca giydirdiği korseyi gece yatarken çıkaran bir anne var karşımızda. Evet, ilk aklınıza gelen benim de aklıma gelmişti. Tuvalete bile gidemiyor bu kız.
Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim.
Çok köklü bir şirkette iç mimar olarak çalışan kızımız en azından işe gidilmesine izin veriliyor. Aslında biraz önce söylediklerimden sonra işe gidebiliyor olması bayağı ütopik. Çalıştığı Koroğlu Şirketler grubundan da biraz bahsedelim. Rafet Koroğlu, ailenin babası, bayağı zor bir hayatı olmuş. Kendi çabalarıyla bir yerlere gelmiş. Bu zor hayatı ona bir şeyler öğretirken ondan da bir şeyleri almış belli ki. Cimrilik sendromu demeyelim de tasarruf sendromu var adamda. Tasarruftan kastım ışık boş yere yanmasın falan değil. Kahvaltıda yenecek zeytinin adedine, peynirin gramına kadar hesaplattırıyor Rafet Bey.
Ne?
Karısı bunca tasarruf baskısının altında ezilince o da delirmemek için pek direnemiyor ve evlerine gizli bir oda yaptırıyor. Bu odada alışveriş bağımlılığını depoluyor. Evet, sürekli yeni kıyafetler alıyor. Rafet Bey her kıyafeti takip ettiği için kadın bunları giyemese de görüp mutlu oluyor işte. Henüz ne deliliği olduğunu görmediğimiz kızı ve onun eşi. Doğuştan bir engeli olan erkek çocuk. Odasından asla çıkmıyor ama anladığımız kadarıyla şirketi ve aileyi o ayakta tutuyor. Ailedeki herkes de ona ayrı bir saygı duyuyor. Esas olanımız Sedat da evli bir kadınla birlikte. Kadınla evlenmeden önce de beraberlermiş. Ama kendinden yaşça büyük olduğu için hep gizli yaşamışlar bu ilişkiyi. Tabi buradaki detay sadece ilişkileri değil. Sedat Bey'imiz tam bir fantezi insanı. Bunu detaylıca anlatamam ama şöyle gösterebilirim.
Nasıl utanmıyorsun lan gevşek?
İyi misiniz?
Acı seviyorum.
Sedat'ın bu kadınla hala görüştüğünü öğrenen baba da hemen bu çocuğu evlendirelim deyip çalışmalara başlıyor. Evlenmesi için seçtiği kız ailenin diğer üyelerinin hoşuna gitmeyince ailenin her işini çözen kızları Nalan'ı gözüne kestiriyor. Şansa Rafet Bey ile Nalan'ın babası eskiden tanıştıkları için bu iş kolayca organize ediliyor. Bu evliliğe gidilen yolda tanışma, söz, nişan gibi aşamaları en ince ayrıntısına kadar izlerken Nalan'ın annesinin sakın sözüne dokunma tripleriyle de tüylerimiz diken diken olurken izlemeye devam ediyoruz.
Tüylerim diken diken oldu lan.
Nalan'ın annesi hayalinde de Sema diye bir kızı görüyor. İşte bu kız bu ailenin gerçek kızları. Nalan'ın doğumunda hayatını kaybediyor. Bir de adı çıkmışlığı var işte. Nalan'a da bunu hiç söylemiyorlar. Kendi kızları gibi büyütüyorlar. Bu cümle bayağı ironik oldu biliyorum.
Mükemmel.
Yalnız ne konu anlattım ben bile sıkıldım. Sanarsın Yüzüklerin Efendisi üçlemesi. Dramı nasıl kaliteli veririz? Hem sinir eder hem ağlatır hem psikolojilerini bozarız. Akıl hastanelerinden sponsorluk da alabilirsek bizden zengini yok kafasıyla yazılmış bir senaryo var.
Ya.
Benim dikkatimi çeken bu dizi muadillerine göre seyircinin izlemesini sağlayacak kaliteye ulaşmış. İzlerken bakıp kalıyor ve izlemeye devam ediyorsunuz. Tabi bu devamlılık bölüm bittiğinde ne izledim lan ben şimdi demenize engel değil. Daha önce Gülseren Flix dizilerini eleştirirken söylemiştim. Yaşanmış gerçek hikaye demekle işin içinden çıkılmaz. Böyle dediğinizde daha mı çekici oluyor ben bilmiyorum. İnsanımız ne düşünüyor onu biliyorum. Daha önce Kırmızı Oda'yı eleştirdiğimde videonun altına gelen yorumların çoğu insanlar böyle şeyler yaşıyor eleştiremezsiniz cinsindendi. Yani dizinin önüne bir eleştirememe barikatını en baştan koymuşlar. Dizi kötü olsa bile insanlar izlerken vah vah edip geçiyorlar. Bunun böyle olduğunu da reytinglerden anlıyoruz. Diziye konusu bakımından dönecek olursak zengin aile zengin aileyle birleşiyor. Bu birleşme iki ailenin sorunlu çocuklarından oluyor. Aşk üçgenine bir yasak aşk katılıyor ama yetmez. O senin yengen repliği için biri daha giriyor. Yani henüz böyle bir şey söylenmedi ama böyle olacağına eminim. Evliliğe gidilen süreç o kadar uzatılıyor ki evlilik sonrası ne yapacaklarını onlar da bilmiyorlar. Nalan karakteri annesinin takıntılarından arındığında ne kadar manyak bir ailenin içine girmiş olursa olsun daha mutlu bir hayat sürecektir bence. En azından mumyalanmadan yaşayacağı kesin.
Allah razı olsun ya.
Dizi hikayesi ve bu hikayeye sadık senaryosu bakımından dizi ve film izlemeyi sevenleri hedeflemiyor. Her akşam günün stresi ve acılarını evindeki eğlence kutusunu açıp oradaki acılarla bastıran amcalarımızı, teyzelerimizi ve ergenlerimizi hedefliyor. Bu açıdan baktığımızda kimsenin kimseye önermeyeceği, altın günlerinde dedikodu malzemesi haline gelecek bu dizi. Üzülerek söylüyorum ki emeği geçenlere ileride referans falan olmayacak. Bu arada senaryo anlatmak istediği konu özelinde başarılı bir şekilde yazılmış, karakterler özenle tasarlanmış. Tabi bu teknik kısımla alakasız hikaye boyutu kanayan yaralara bir yara daha ekleme peşinde.
Yaksınlar lan.
Diziyi yerden yere vurmak amacında değilim. Dizinin iyi yönlerinden de bahsetmek istiyorum. Videonun başında da söylediğim gibi Gülseren Flix dizileri arasında en iyisi diyebilirim. Bunu hem senaryosu hem de yönetmeni sağlıyor olmalı. Evet, yine dram sevenlere yönelik bir yapıda ama karakterlerin başına gelenler ve başına gelenleri çözmek için harcadıkları çaba seyircinin odaklanmasını sağlayabiliyor. Yönetmenin zoom tutkusu da ilk bölüme gelen eleştirilerin ardından minimuma indirilerek daha modern tekniklere dönülüyor. Aslında şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Amaç dram izlemek, psikoloji zorlamaksa oturup izleyebilirsiniz. Bu alanda şu an en iyisi.
Allah
Zaten eleştirdiğimiz dizinin yaptığı şeyi nasıl yaptığı değil. Direkt yaptığı şeyi eleştiriyoruz biz burada. O yüzden şimdi dizinin kötü yönlerinden bahsedelim. Bize çocukluğumda izlettikleri Nalan karakterinin bu kadar baskıyla büyümesinin ardından dimdik duran bir kişiliğinin olmuş olması fazlasıyla masal havası yaratıyor bence. Bu kadının içine kapanık, çekingen ve mantıksız davranan biri olması beklenir. Bu baskıya hala maruz kaldığını da düşünürsek sağduyulu olması çok mantıksız olmuş bence. Nalan'ın babasının güçlü bir karakter olması beklenirken bu kadar manyak bir kadına karşı bu kadar alttan alması, kadına çeki düzen vermektense ılımlı davranması sabır taşının bile harcı değil. Bence bu da mantıksız. Sedat'ın bunca aşağılanmaya, küçümsenmeye karşılık dış dünyaya beyefendi gibi görünmesi de Rafet gibi bir adamın oğluna pek de yakışmamış. Biraz daha yırtıcı davranışlar beklenirdi bence. Muzo karakterine de dünyanın en zeki insanı muamelesi dizi tarihinin en abartılı bakış açısı olmuş bence. Adamın çok sıradan önerileri Amerika'yı keşfetmiş gibi karşılanıyor. Bir karakteri ultra zeki yapmak istiyorsanız izleyenin gerçekten şaşıracağı şeyler söylemesi gerekir. Bu kadarı da bir senarist için zor olmamalı bence.
Çok basit ya.
Biraz da hayati konulara değinelim. Eğitimsizliğimizin bizi getirdiği bir noktadayız. Özellikle televizyon dizilerimiz bizi öyle bir noktaya getirdi ki mafyaların alkolü, sigarası sansürlüyken cinayeti serbest. Öpüşmek, sevişmek absürtken kırbaçlamak normal. Küfür etmek sansüre girerken böyle bir sahneyi ben size küfür etmeden nasıl anlatabilirim mesela? Türk dizi tarihinin değişime uğradığı bir yıldayız bence. Doğduğun Ev Kaderindir, Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı. Şimdi de karşımıza çıkardıkları Camdaki Kız. Her kanala bir Gülseren Flix dizisi gelecek sanırım. Duyguyu en iyi sömüren bu tip diziler diyerek insanların acılarını nakite dönüştürme planı. Gerçekten çok mantıklı. Burada sorun bu işi yapanlar da kesinlikle değil. Hepimiz bir şekilde para kazanmak zorundayız. Sorun bu işi yapanlara para kazandıranlarda. Bugün Son Yaz gibi bir dizi reytinglerde dipteyken Camdaki Kız gibi bir dizi zirvedeyse bunun sebebi eğitimsizliğimizden başka bir şey değildir ne yazık ki.
I don't know why you wanna treat me this way.